Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Suriye'den akıl almaz bir haber geldi. Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. on bir P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Öldürülen teröristlerden yedisinin Rusya Wagner grubuna ait olduğu bilgileri yayıldı. Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı Harekatı bölgesinde dokuz Y P G P K K'lı terörist, Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde de tespit edilen iki P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Öldürülen teröristlerden altısının Rus paralı asker grubu Wagner'a mensup olduğu yönlerinde bilgiler yayıldı. Ancak Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu bilgiye dair herhangi bir açıklama yapılmadı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye'nin kuzeyinde Barış Pınarı Harekatı bölgesinde dokuz P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Twitter'dan paylaşım yapan bakanlık şu ifadelere yer verdi. Kahraman Mehmetçik demirden yumruğunu teröristlerin üzerine indirmeye devam ediyor. Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan dokuz P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildiği ifadeleri kullanıldı. Milli Savunma Bakanlığı ayrıca Kahraman Mehmetçik teröristlerle mücadelesini İran kuzeyinde de etkin ve kararlı şekilde sürdürüyor. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen iki P K K'lı terörist daha başarılı bir operasyonla etkisiz hale getirildiği ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Suriye'de ve Irak sınırında Mehmetçiğin teröristlere karşı mücadelesi devam ediyor. Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçiğimiz teröristleri yok etmeye, inlerine girmeye ve sınır hattımızı temizlemeye devam ediyor. Emniyet Genel Müdürlüğü ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır içindeki ve sınır dışı operasyonlarıyla çok sayıda terörist mühimmatlarıyla beraber etkisiz hale getirildi.